Merhaba arkadaşlar. Bugün beş yıldızlarımı tekrar devam ediyorum. beş yıldızlarımı sayacağım. on bin prestij olmuş. elli beş tane beş yıldızım var. elli beş tane oldu. En son yakaladığım işte Odin. altı yıldızdan arkasına bir de Odin'di. Bunlardan kaç tanesi? Bir tane R beşim var. Gerisi R, bir tane, iki tane R, R dört var. üç üç tane de R üçüm var. Şunu R dörde atacağım. Korus Clavis en son çıkarttıydım. Ondan önceki çıkarttım Korus'tu. Kopyalayamadım. Kopyalayacağım hemen. Şimdi gerisi şey, şeyden sonrası R bir. Magic'ten sonrası R bir. Yok. Bir de altın Deadpool var. O R iki. Görüşmek üzere.